Merhaba, ben Enes. Bugün Xiaomi'nin yeni özgün tasarımlı Sound Pocket Bluetooth hoparlörünün incelemesiyle birlikteyiz. Daha önce yine bu tarz küçük Bluetooth hoparlörleri detaylı bir şekilde buradaki videolarda puanlayarak kıyaslamıştım. Bu videoda da yeni modeli rakipleriyle birlikte kıyaslayacağız. Eğer bu video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Tüm modellerin güncel fiyatları için linkleri açıklamalar kısmında mevcut. Şimdi detaylı bir şekilde videomuza başlayalım. Bu arada arkadaşlar, gerçekten indirime girmiş ürünleri, fırsatı kuponları Telegram kanalımda paylaşıyorum. 50.000 kişi olduk. Eğer gerçekten indirime girmiş ürünleri kaçırmak istemiyorsanız mutlaka Telegram kanalıma katılın. Açıklamalar kısmına linkini bırakıyorum. Sound Pocket modeli böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden bir adet tip C şarj kablosu, kullanım kılavuzu ve Bluetooth hoparlörün kendisi geliyor. Evet, hoparlörün tasarımına yakından baktığımız zaman çok aşina olduğumuz bir tasarım olduğunu söyleyebilirim. Burada daha önceki incelemesini yaptığım yine Mi'nin Outdoor modeli, yine Xiaomi'nin Outdoor modelleri diye geçiyor bunlar. Bunun bir nevi yeni versiyonu gibi düşünebilirsiniz bunu. Tasarım açısından da gerçekten Xiaomi mühendislerine bir ödül vermek gerekiyor. Çok özgün bir tasarım çizgisi korunmuş Bluetooth hoparlörde. Şöyle görebildiğiniz gibi gerçekten bir tasarım ödülü vermek gerekiyor. Şaka bir yana, yani burada JBL Go 3'ün neredeyse birebir aynısı olmuş denebilir tasarım açısından. Yine böyle halı gibi sert bir malzemeyle birlikte kaplanmış. Burada bir böyle tutamaç bulunuyor. Şu kapağın altında tip C bir şarj girişi mevcut. Kablolu kullanım, yani 3.5 mm'lik ses çıkışı mevcut değil bu Bluetooth hoparlörde. Yine şu kısımda pasif bir subwoofer bulunuyor. Şöyle görebildiğiniz gibi. Yani bunun olması, böyle açıkta bırakılması çok benim hoşuma gitmiyor açıkçası. Darbelere karşı biraz daha dayanıksız. Ya darbeye gelebileceği için bunu biraz daha böyle kapalı dursa bence daha hoş olabilirdi. Gördüğünüz gibi Go 3 modeli de aynı tasarımda ancak durabiliyor. Bu ise bu şekilde duramıyor. Bunun da durma kısmını şöyle alt kısmına koymuşlar. Yani böyle koyduğunuz zaman masaya doğru, yukarıya doğru sesi veriyor. Bunda da yine böyle durum var. Ancak bu mesela yüksek seslerde böyle oynayabiliyor. Bu oynamıyor. O açıdan güzel olmuş. Suya karşı dayanıklılık seviyesi olarak IP67 mevcut. Yani burada kısa süreli suya daldırmalara karşı da dayanıklı denebilir Bluetooth hoparlör. Şöyle askı yerinden rahat bir şekilde tutabiliyorsunuz. Yaklaşık 200 gramlık bir ağırlığı bulunuyor. Burada ses açma kapama düğmeleri, değişik bir açma kapama efekti yapmışlar. Şu an örneğin açıldı. Bluetooth'a bağlandığı zaman da böyle ses veriyor. Şu an kapatayım. Ya böyle ilk açarken acaba dedim bir sorun mu var Bluetooth hoparlörde? Bakın tam olarak şöyle şurayı göstereyim. Açarken böyle bir titreme bas efekti veriyor. Açıp ve kapatırken böyle bir efekt yapmışlar. İlginç bir efekt olmuş. Yani genel olarak malzeme kalitesi başarılı denebilir. Tok bir hissiyatı bulunuyor. Bluetooth hoparlörün teknik özelliklerine baktığımız zaman Bluetooth 5.4 ile birlikte geliyor. Yani çok yeni çıkan bir model ve en güncel Bluetooth versiyonu bu modelde mevcut. 5 wattlık bir ses çıkışı gücü bulunuyor. 1000 mAh'lik bir batarya konumlandırılmış. Burada Mi Outdoor modelinde 2000 mAh'lik bir batarya vardı. Yani şöyle görebildiğiniz gibi boyut olarak da neredeyse aynılar, ağırlık olarak da çok benziyorlar. Burada bataryası niye yarı yarıya düştü? Açıkçası burada bu kadar düşmese bence daha hoş olabilirdi. 3 saatte tam şarjına ulaşıyor. Yine fabrika verilerinde 10 saat boyunca müzik çalabildiği belirtilmiş %40 seviyesinde. Ben son ses seviyesini alarak komşuların da şikayet etme riskini alarak son ses seviyesinde bir müzik testi gerçekleştirdim ve Bluetooth hoparlör 2 saat 49 dakika boyunca son seste müzik çalabildi. İlginç bir şekilde 16 kademeli cep telefonunun 11. kademesine kadar getirdim. Yani ses seviyesini %73'e getirdim ve 9 saat 20 dakika boyunca bu ses seviyesinde müzik çalabildi. Yani burada %73 de gayet yeterli bir yükseklik diyebilirim. Yani burada çok son ses seviyesinde dinlemezseniz rahat bir şekilde 5 saatin üzerinde bir kullanım süresi elde edebilirsiniz. Yine Pocket modelinde TWS yani True Wireless Stereo özelliği de mevcut. Aynı anda iki tane aldığınız zaman, ki ben burada daha önce Outdoor modelinden iki tane almıştım. Gerçekten hani bir kulaklığa göre çok daha keyifli oluyor müzik dinlemesi. Eğer burada bütçeniz uygunsa bundan iki tane alarak ikisini aynı anda sağınıza ve solunuza koyarak gerçek bir stereo deneyimi yaşayabiliyorsunuz ki Bluetooth hoparlörden aldığınız keyfi bir ikiye katladığını söyleyebilirim. Yani kulaklardakine göre çok daha zengin bir deneyim oluyor. Bu özellik de bu Pocket modelinde mevcut. Yine milisaniye açısından bir test yaptığım zaman 319 milisaniyelik bir gecikme süresi mevcut. Yani herhangi bir şekilde dudak ile görüntü arasında video izlerken de bir gecikme gerçekleşmiyor. Bluetooth hoparlörün en çok merak edilen ses performansı kısmına geldiğimiz zaman ise Bluetooth hoparlörde 5 wattlık bir ses çıkış gücü bulunuyor. Benzer tasarımda olan Go 3 modelinde 4.2 wattlı bu güç. Mi Outdoor modelinde ise 4 wattlık bir çıkış gücü bulunuyor. Yani diğerlerine kıyasla ses çıkış gücü gerçekten yüksek ve bunu hissediyorsunuz. Yani ev içerisinde dinlenebilir. Yine dışarıda da böyle 2-3 metre uzaklıktan müzik dinlenebiliyor rahat bir şekilde. Son seste de herhangi bir bozulma mevcut değil. Temiz ve net bir sesi var. Yani ilk olarak dinlediğim zaman bunu hissettim. Tiz ve vokaller biraz daha ön planda. Yine aynı anda sıkı ve tok bir bas vuruyor. Yani boyutuna kıyasla yan kısmında da bir pasif bir subwoofer olduğu için gerçekten basları çok keyifli. Yani bu boyutta bu bas elde etmek gayet güzel. Go 3 modeliyle veya Outdoor modeliyle kıyaslamamı çok fazla kişi soracağı için bu videoda direkt onu kıyaslayarak anlatmak istiyorum ses performansını. Burada Pocket modelinde baslar dediğim gibi daha sıkı ve tok. Go 3 modelinde ise baslar daha doygun ve geniş bir tabana yayılıyor. Son ses seviyesi olarak Pocket modeli %5 %10'luk daha yüksek ses çıkarıyor. Pocket modelinde SBC kodek desteği bulunuyor. Sesler Pocket modelinde daha net ve berrak, ya tizler de daha belirgin, böyle kristalize netlikte denebilir. Vokaller biraz daha ön planda. Orta notalarda yani mid notalarında ise Go 3 modeli biraz daha önde denebilir. Go 3 modelinde böyle bir tık daha derinden ve arka sahneden müzik dinliyormuş gibi bir hissiyat verirken Pocket 3 modeli biraz daha ön sahnelerden müzik dinleme hissiyatı veriyor. Yine burada equalizer ayarıyla istediğiniz gibi burada ses renklerini değiştirebilirsiniz. Ben kendi fabrika çıkışlarıyla test ettim hoparlörleri. Yani burada biraz daha sizin için vokal ve tiz sesler, yani sesin netliği bir kısım daha önemliyse eğer yine burada Xiaomi modeli tercih edilebilir. Bas, pop ağırlıklı orta notalar biraz daha hissetmek istiyorum diyorsanız da burada Go 3 modeli tercih edilebilir. Yani burada ses çözünürlüğü, detay ayrımı konusunda bir tane kazanan söylemek zor.
Mi Outdoor modeliyle, yani yuvarlak olan modelle de bir kıyasladığımız zaman yine ona göre daha berrak ve net geliyor sesler. Baslar da daha net ve belirgin bir şekilde hissedilebiliyor. Burada Go 3 modeliyle arasındaki farka göre daha belirgin bu fark. Yani ilk dinlediğinizde Pocket'ın daha iyi olduğunu direkt söyleyebiliyorsunuz. Yani ses biraz daha katmanlı geliyormuş gibi hissettim Pocket modelinde Outdoor modeline göre. Burada Pocket ve Go 3'ün arasında bir ses rengini anlatmam açısından da böyle bir equalizer şablonu hazırladım sizin için. Burada bazı şarkılarda Pocket modeli daha keyifli bir deneyim sunarken bazı şarkılarda ise Go 3 modeli biraz daha keyif veriyor. Yani çok aralarında bariz bir kazanan söylemek zor. Burada bir araya girmek istiyorum. Videolarımı izleyenlerin %82'si kanalıma abone değil. Herhangi bir ücret olmayan buradaki abone ol butonuna basarsanız çok sevinirim. Desteğiniz benim için çok önemli. Şimdiden teşekkür ederim. Güncel fiyatlarına baktığımız zaman burada Go 3 modeli ile Pocket modeli benzer denebilir. Yani diğer açılardan da kıyaslamakta fayda var. Burada batarya açısından Go 3 modelinin 5 saat boyunca pilinin gittiği belirtilmiş. Yine ben Go 3 modelinde son ses seviyesini alarak bir müzik testi yapmıştım. 2 saat 19 dakika boyunca müzik çalabilmişti. Pocket modelinde bir mikrofon da bulunuyor. Yani bir görüşme geldiği zaman direkt Bluetooth hoparlörü açarak, yani ne kadar kullanılır bilmiyorum ancak bunda da bir mikrofon özelliği var ekstra olarak. Yine Bluetooth versiyonu açısından 5.1 ve 5.4. Go 3 modeli piyasaya çıkalı 4 yıl gibi bir süre geçti. Bu ise yeni çıkan bir model. Yani güncellik açısından burada Pocket biraz daha önde denebilir. Yine ses seviyesi açısından Pocket modeli bir miktar daha yüksek ses verebiliyor. Yine burada Outdoor modelini de bu kıyaslama videolarında yani fiyat performans olarak çok ön planlara çıkıyordu. Bu modelde 350-400 TL bandında satılıyordu ki nasıl olduysa fiyatı birden 1000 TL'nin üzerine çıktı. Yani bununla kıyasladığım zaman şu anki fiyatları yine benzer bununla da. Bu eski modeli almaktansa yeni modeli almanız çok daha mantıklı olacaktır. Dediğim gibi iki model arasında ise burada JBL olsun derseniz yani bu modelde halen daha bence tercih edilebilir. Daha güncel bir model olmasıyla birlikte yani Pocket modeli de bu fiyatlarda tercih edilebilir. Yurt dışı fiyatı tam olarak açıklanmamış bu modelin. Yani ben baktığım zaman 31 euroluk bir fiyatı bulunuyor. Türkiye'de de bir miktar daha bana fiyatı yüksek gibi geldi. Yani ufak bir indirim olsa Pocket modelinde çok hoş olabilir. Burada Xiaomi'nin Sound Pocket modeli taşınabilir yapısı, güçlü ses çıkışı, net ve temiz berrak ses kalitesiyle yine boyutuna göre sıkı ve tok baslarıyla yani yanınızda taşınabilen bir Bluetooth hoparlör eğer arıyorsanız değerlendirebileceğiniz bir ürün olmuş. Siz hangi modeli tercih ederdiniz? Tüm modellerin linkleri açıklamalar kısmında mevcut. Yorumlarınızı lütfen yorumlar kısmında belirtin. Eğer bu video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı da kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest.
Where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out.